Ceylan yüzlü, şamiyel tutaklı sevduğum çarşı kızı. Ben sana bunları yazanda ne çileler çekiyerim, hiç bilmiyersin. Geçen gece geçtim sizin mahallenin ögünden. Anılarımız aklıma ilişti. Caminin yanında boğazıma atılmış idin ha. Hah, işte o günü diyerim. Na fena heyecan etmiş idik emi, motoru tumptan tumbasa gittiriyerdim. Aklımda çok anı kaldı daha. Senden tavarı zeganda otaracaydık. Hani ya neredesin şimdi? Çarşılara gittin, köye de gelmiyorsun ki. Zaten gelsem ne olur de ki bana içinden. Sen de haklısın. O kürün boylu baban koyarmıyor ki seni hiç. Bizim köylü Celo Emin'in poşalar çalar diye itini eve kapattığı gibi baban da seni içeri kapatıyor. Ama bir gün o babayan tebelleş olurum. Ham o zaman karışır buralar. San seyret, na bela boğuş çıkıyor. Neyse, fazla uzatmayayım sözlerimi. Daha mala vereceğim, ahorun ardına yatacağım. Son iki çift lafım var sana benim. Yazın köye gel çayır zamanı. Balyaların arasına atıp kaçırem seni. İmama da nikahı kıydırdım mı o kürün boylu baban daha da ilişemez bize. Bu dediğimi iyice düşün, taşın. Sana tükürdüğün kuruyana kadar mühdet veriyorum. Tez vakitte bana mektup yollamazsan 300 Ahaldabalı çarşıya tökerim. İçimde söylemek istediğim çok söz var daha ama ahurun ardına yatmam gerekiyor. Burada noktalayarım sözlerimi. Güzel mesajların bekliyor, yanakların paç ediyerim. Kendinden mohkem bak, cokin.